Bazen artritiniz nedeniyle sıkıntılı anlar yaşayabilirsiniz. İşte böyle anlarda, sıkıntılı anlarınızda psikiyatri uzmanları sıkıntılarınızı gidermek için size yardımcı olabilirler. Şimdi Öykü psikiyatri uzmanı ile görüşüyor.
Merhaba Öykü, tekrar hoş geldin. Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi.
İstersen biraz sohbet, biraz oyun yapalım. Ne dersin?
Olur.
Peki nasıl gidiyor?
Ben köpek istiyorum, o istemiyor.
Nedenini bir sormamızda fayda var herhalde. Ha? Ne dersin? Bir hayvan beslemek de zor bir şey.
Ona bakamam ben, sen bakacaksın sana da öyle diyor.
Doğru, haklısın. Hayvanları sevmek çok güzel. İnsan çok rahatlıyor değil mi hayvanlarla oynayınca, onları sevince?
Hı hı.
Zorlu bir süreç geçirdiğinizi biliyorum. Artrit hem çocuklar açısından hem de aileler açısından zor, uzun süren, zaman zaman dalgalı seyirlerle giden bir rahatsızlık. Tabii bedenimizle ruhumuz bir bütün. Biliyoruz ki bu kadar sıkıntılı bir süreç mutlaka ruhsal anlamda hepinizi çok etkileyecektir. Bazen bıkkınlıklar, bazen yorgunluklar yaşanacaktır. Bunları birbirinden ayırmak mümkün değil. O yüzden bu anlamda desteğe ihtiyacınız olduğunda bizim de burada olmamız ve size yardım etmemiz doğru olacaktır diye düşünüyorum. Sizin çünkü güç kazanmaya ihtiyacınız var bu süreçte diye düşünüyorum.